Evet, e, Sayın İbrahim Uzunoğlu negatif değil pozitif bakalım dedi. E, biz şu anda siyaset konuşalım. E, ve yanımızda e, Sayın Pamukkale İlçe Başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin Uğur Çoşkun var. Uğur'cum hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk Tahir Bey, merhaba.
E, iki bin yirmi dört bir seçimli bir yıldı. Özellikle hengameli bir yıldı. E, yerel seçimlerle ilgili bir süreç gerçekleştirdiniz. Sizin de o ilçe başkanlığı döneminiz e, bu anlamda hareketli geçti. Nasıl değerlendireceksiniz iki bin yirmi dördü?
Evet, iki bin yirmi dört sizin de bahsettiğiniz gibi bir, bizim açımızdan bir yerel seçim yılıydı. Ee, Ocak ayında başlayan yıl bizim için yerel seçim gündemiyle başladı zaten. Aday belirleme süreci, alan çalışmaları, seçim günü ve seçim sonrası da e, belediyelerin durumu. Bunlar da geçen bir süreç oldu. E, tabii ki Türkiye genelinde ve Denizli yerelinde kazanılmış olan seçimin, vatandaşlarımızın, yurttaşlarımızın bizlere hizmet etme olanağı sağlamış olmasının mutluluğu içerisindeyiz. Ee, güzel bir yıldı bu açıdan baktığımız zaman, bir Cumhuriyet Halk Partili olarak baktığımız zaman güzel bir yıldı. Ama tabii ülkede yaşayan bir yurttaş olarak baktığınız zamansa aynı şeyleri söylemek çok fazla mümkün değil. Bunu da konuşuruz zaten süreç içerisinde veya hemen de girebilirim.
Ya ben <clears throat> önce istatistikler bakalım. Yani hı hı. Bir seçim geçirdiniz. Bu seçimle ilgili rakamsal anlamda baktığımızda seksen bir bine yakın bir oy aldı Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Ee, geçmiş dönemde Ahmet Divarcı'nın e, aday olduğu dönemde de doksan üç bin bir oy almıştı Cumhuriyet Halk Partisi. E, bu hani İ M, İYİ Parti'nin adayından dolayı olduğunu herkes biliyor. O, o tam doğru bir şey değil de. E, şu anda Cumhuriyet Halk Partisi olarak Pamukkale'de oyunuzu arttırdınız mı? Bir anket çalışması yaptınız mı? Süreçle ilgili nasıl, nasıl değerlendiriyorsun?
Şu anda genel merkez yerel seçim öncesinde olduğu gibi sürekli anketliyor. Yani e, belediye başkanlarının performanslarında, Denizli'de, Türkiye genelindeki durumlarında sürekli anketliyor. Bize gelen rakamlarda oyumuzun da e, arttığı yönünde, belediye başkanlarımızın da memnuniyetinin yüzde altmış seviyelerinde, Türkiye genelindeki bütün belediye başkanlarımızın yüzde altmış seviyesinde bir memnuniyetin olduğunun rakamlandığı ortada. Bütün anketleri baz aldığımızda durum bu şekilde devam ediyor. Yani vatandaşın, vatandaşlarımızın bize e, gösterdiği teveccüh halen daha devam ediyor. Bu sadece kuru kuruya söylemlerle olan bir şey de değil. Denizli olanları hep beraber yaşıyoruz. Yani gerek Büyükşehir'in, Büyükşehir Belediye'mizin, gerekse de Pamukkale Belediye'mizin Pamukkale'yi kazandırdıkları ortada. Yani biz sekiz ay gibi bir süre içerisinde e, sekiz tane halk ekmek büfesi açmışız mesela. Bize alan çalışmaları esnasındayken seçim çalışmaları zamanında da vatandaşlarımızın en çok yoğun talep ettiği şey halk ekmek, halk süt benzeri sosyal projelerdi. E, bunu sekiz ayda sekiz tane halk ekmek büfesi aç-, açmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ve çok da zor bir belediye aldık aslına bakarsanız. Yani bir milyarın üzerinde, bir milyar altı yüz elli milyondu belediyenin bütçesi, iki bin yirmi dört bütçesi. bir milyarın üzerinde ödenmesi gereken bir borç vardı. sekiz aylık sürece başladığınız, baktığınız zaman bunun dört yüz elli milyon liralık kısmını ödemiş bir belediyemiz var.
Personel bakımından e, yeni bir personel alımıyla belediyenin giderlerini artıran değil, aynı zamanda da siyasi kaygılarla da bir personelin işine son veren bir belediye anlayışımız yok bizim. E, seçim öncesinde verdiğimiz zaman kimse ekmeğinden olmayacak dedi. Kimseyi ekmeğinden sadece siyasi kaygılarla yapmıyoruz. Yeni bir alımda söz konusu olmuyor. Yani belediyede bir gider gelir dengesini sağlamaya çalışıyoruz. Bunun yanı sıra e, biz bunu bir proje olarak sunmadık seçim öncesindeyken ama bir gereklilik olduğunu hissediyorduk, söylüyorduk. Bundan bu proje olmaz diye. Çöp poşetiyle ilgili çok fazla talep vardı vatandaşlarımızdan. Onun birinci dağıtımı yapıldı, ikinci dağıtımı yapılıyor şu anda ve iki bin yirmi beşte istikrarlı bir şekilde, düzenli bir şekilde gelmeye başlayacak. Yani sekiz ayda ne yapabilirseniz hem belediyenin pasifini azaltmak noktasında da hem de hizmet üretebilmek noktasında çok güzel şeyler yapıyoruz. Büyükşehir'in Pamukkale'ye kazandırdıklarına baktığınız zaman da dört tane kent lokantası açtı Büyükşehir Belediye'miz. Bunun üç tanesini Pamukkale'de açtı. Birisi üniversite bölgesinde, birisi Hacı Kaplanlar bölgesinde, birisi de Garaj Topraklık Mahallesi çevresinde. Bunun yanı sıra Büyükşehir Belediye Başkanımızın gebe güve desteği başvuruları devam ediyor. Ee, çiftçiye yönelik yem desteği, zeytin fidanı desteği ve birçok destek devam ediyor. Daha e, bir üç dört gün oldu yanlış hatırlamıyorsam Fatih Mahallesi'nde bir okulumuzda pilot proje olarak başladı. yüz otuz bir tane öğrencimize çocuklar okulda aç kalmasın diye erzak yardımı yapılıyor. Ciddi miktarda altı yüz liranın üzerinde her bir erzak, erzak yardımının bedeli. Şimdi önümüzdeki süreçte yine Pamukkale'de başka bir mahallemizde bunu gerçekleştireceğiz. Yani biz vatandaşlarımıza, yurttaşlarımıza sosyal projelerle dokunmaya devam ediyoruz. Ekonomik buhranın getirdiği bir bu e, özellikle çalışan ve emekli kesimine yönelik olan o demir sopanın altında ezdirmemeye çalışıyoruz. Bir şekilde kamu idaresinin, daha doğrusu genel idarenin yapması gereken şeyi, hükümetin yapması gereken sosyal destekleri belediyeler üstlenmiş durumda. Bu sadece Pamukkale, sadece Merkez Efendi, sadece Denizli özelinde değil, tüm Türkiye'de bunu sağlıyoruz. Ve bundan da ciddi bir e, teşekkür görüyoruz halktan.
Dün, dün Sayın Cumhurbaşkanı e, özellikle bir cümle kurdu. Bu S S K borçlarıyla tıpış tıpış ödeyeceksiniz dedi.
Evet.
E, bu S S K borçlarıyla ilgili e, özellikle Pamukkale'de bir sıkıntı var mı?
Keşke Sayın Cumhurbaşkanı mesela bu tıpış tıpış ödeyeceksiniz kelimesini Pamukkale on yıldır yönetilirken, Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından yönetilirken de söylemiş olsaydı. Biz hiç borcu, dikkat ederseniz Sayın Belediye Başkanımız da Pamukkale özelinde söylüyor. Hiç borçtan bahsetmedik doğru düzgün. Sadece bilgilendirme, kamuoyunu bilgilendirme amacıyla bir şeyden, bir sözden bahsettik. Bundaki temel amaç Pamukkale halkının ümitlerini kaybolmasına sebep olmamaktı. Yani o umutlar yeşermesin, yeşersin talebimizdi. Şimdi e, biz sekiz aylık bir belediyeyiz. sekiz aydır Pamukkale Belediyesi'nin ne S G K'ya, ne vergi dairesine, ne de devletin herhangi bir resmi kurumuna bir lira cari borcu birikmemiştir. Yani Haziran ayında, Mayıs ayında geldiğimiz bu aylar içerisinde ödemediğimiz bir lira S G K borcu yoktur. Bir lira vergi borcu yoktur. Olabilir miydi? Olabilirdi. Yani belediyenin devlete borcu olması kadar normal bir şey olmaz aslına bakarsanız. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi, özellikle de Cumhurbaşkanı devleti Adalet ve Kalkınma Partisi'nin gibi gördüğü için belediyenin bir borcu olduğu zaman Adalet ve Kalkınma Partisi'ne borcu varmış gibi hissiyata kapılıyor maalesef. Bu ciddi bir sorun. Şimdi gelelim bizim devraldığımız S G K borçlarına. Yanlış hatırlamıyorsam rakamı otuz milyon lira civarında bir S G K borcuyla bu belediyeyi devraldık. Ama e, malumunuz belediye başkanımız devlet terbiyesinden gelmiş, siyasetin çeşitli kademelerinde bulunmuş birisi. Bunun olabileceğini öngörüyordu açıkçası. Yani göreve geldiği gün bunun olabileceğini öngörüyordu. Daha o S G K borçları ile ilgili hacizler gelmeden e, yapılandırmaya girmişti. Önceki dönemden aldığımız borcu yapılandırmaya girmişti. O yüzden bize gelen bir bloke söz konusu değil ama bu borçlu almadığımızdan dolayı değil, borcu zamanında e, bir öngörü ortaya koyarak yapılandırdığımız için devam ediyoruz. E, ve dediğim gibi cari dönemde de biriken hiçbir vergi borcumuz yok.
Peki e, bir belediye aldığınızda veya bir yerel seçimin sonucunda bir e, başarı elde edildiğinde genellikle ilçe teşkilatlarında e, ilgi daha fazla olur.
Hı hı.
E, ve hep işçi, eleman başvuruları yoğun olur. Nasıl şu anda?
Ya tabii ki o taleple karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu normaldir de, tabidir de. Aslına bakarsanız bunu tabii hale getiren iktidarın yani binin üzerinde bir başvuru olduğunu söyleyebilirim.
Sayısal bir rakam var mı?
Ee, yani iş kaygısıyla. Çünkü hem özel sektördeki daralma e, bunda çok büyük bir etken. İstihdam, istihdam verilerindeki gerileme bunda çok büyük bir etken. E, belediye de çalışılabilir bir alan olarak görülüyor vatandaşlarımız tarafından. Bununla ilgili bunlar normal. Bu başvurular normalleşmiş daha doğrusu. Yani bir belediyeye başvuru için ilçe teşkilatına gelmesini gelenek haline getiren anlayış Adalet ve Kalkınma Partisi anlayışıdır. Anlayışıdır. yirmi iki yıldır böyle yaptığınız zaman sanki ilçe başkanlığına veya il başkanlığına geldiğiniz zaman istihdam sorununuzun çözüleceği algısı var maalesef. Evet, az önce de bahsettiğim gibi vatandaşlarımız bu taleplerde bulunuyor. Biz özel sektördeki arkadaşlarımıza da yönlendiriyoruz. Yani onlar da bize talepte bulunuyorlar. Ya hani varsa elinizde işe ihtiyacı olan kişiler bize yönlendirin diyor. Onlara da yönlendiriyoruz açıkçası. Ama konuşmamın başında da bahsettiğim gibi siyasi kaygıyla istihdam yaratmıyoruz. İstihdam yaratacağız diye uğraşmıyoruz. Bu siyasi kaygıyı taşımıyoruz. Biz doğru olanı yapmaya çalışıyoruz. Bütün yanlışlar Genlerine işlemiş olsa da siyaset kurumunun, siyasetçilerin ve siyasetin yeniden topluma bir ümit olma misyonu var. Şimdi Türkiye'de maalesef toplumun parti ayırt etmeksizin söylüyorum bunu, siyaset kurumuna karşı olumsuz bir bakış açısı var. Yani toplumun ciddi bir kısmı siyasetten ümidini kesmiş. Bunu getiren şey bunlardı zaten. Liyakatın esas alınmamış olmasıydı. Particiliğin esas alınmış olmasıydı. Şimdi biz bir düzeni değiştiremeyeceksek, yeniden istihdam yaratılırken bu istihdamda sadece partili olma durumunu göz önünde bulundurmuş olursak bizim başka siyasi partiden ne gibi bir farkımız kalacak ve bu toplum nasıl düzelecek? O yüzden esas olan şey liyakat. Liyakatli olmak birinci şart olarak ilerliyoruz ki geldiğimiz sekiz aylık döneme baktığınız zaman da Pamukkale Belediyesi'nde böyle bir durumda söz konusu değil. Hem çıkarma hem işten alma konusunda.
Şimdi e, hafta sonu sizin bir mitinginiz var.
Evet.
E, malum asgari ücret açıklandı. Asgari ücretle ilgili de bir değerlendirmenizi rica edeyim.
Yani asgari ücreti değerlendireyim, hani neresinden başlayayım bilemiyorum açıkçası. Yani bu toplumun rakamlara göre yedi milyonu, yedi milyon yüz bin kişisi asgari ücret seviyesinde bir maaşla yaşıyor. Asgari ücret ve asgari ücretin iki katı aralığındaki bantta ise on üç milyon kişi yaşıyor. Bunu topladığınız zaman yirmi milyon kişi asgari ücret ve asgari ücretin iki katı kadar olan payda e, istihdam sağlıyorlar. Şimdi yeni bir yıla giriyorsunuz. Yeni bir yıl ümit demek, umutlanmak demek, hayaller kurmak demektir. Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından işçi tarafının olmadığı bir toplantıda, işçi, bunu vurgulamak istiyorum özellikle, işçi tarafının olmadığı bir toplantıda yedi milyon asgari ücretle çalışan işçinin toplamda da yirmi milyon asgari ücreti, asgari ücretin iki katı maaş arasında çalışan işçinin iki bin yirmi beş ümitleri ellerinden alınmıştır. Bunu görmek lazım. Yani bu asgari ücret değil, sefalet ücret, açlık sınırında, açlık bakın yoksulluk değil mi? Açlık sınırında asgari ücret olabilir mi? Sosyal medyalarda paylaşıldı, biz de paylaştık. Cumhurbaşkanımızın yaptığı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı çay simit hesabını gelsin tekrar yapsın. Kira artış oranı Aralık ayında devletin resmi rakamlarını söylüyor. yüzde altmış. Yeniden değerleme oranı, yani topladığı vergiyi yüzde kırk dört daha fazlayla toplayacak yirmi dörde kadar. Bakın kira yüzde altmış artıyor. Devlet alacağı vergiyi yüzde kırk dört daha fazlasını alıyor. Enflasyon rakamları yüzde kırk yedi TÜİK'e göre ki ENAG'a göre yüzde seksen altı düzeyinde. Rakamlar bu. Ama asgari ücrete verilen zam kaç? yüzde otuz. Daha Mehmet Şimşek bir hafta iki hafta önce açıklamıştı. Biz asgari ücretli enflasyona hiç ezdirmedik bugüne kadar diye. Evet, daha başında ezdirdik.
yüzde kırk yedi enflasyon rakamı kendi rakamlarına göre ki gıda enflasyonundaki asgari ücretlerinin birebir yaşadığı enflasyon çok daha üzerinde. Ee, ama açıklanan rakam bu. Halbuki biz bunu Sayın Genel Başkanımızla, parti yetkililerimizle haftalardır dillendiriyoruz. Asgari ücrette band otuz, otuzun altında yokuz diye hep dillendirdik ve bunun da bir rakamı yuvarlamak anlamında da söylemedik. Bunun asgari ücretli çalışan için, toplumun bu kesimi için yaşadığı enflasyon oranını mevcut aldığı asgari ücreti oranladığımız zaman çıkan rakam otuzdu. otuz olması gereken asgari ücret ve bunu da işveren tarafının da yaşayacağı sıkıntıları biliyoruz. bir ile on işçi arasında altı bin lira işveren desteği. Yani bir on kişi arasında işçi çalıştırıyorsunuz, işçi başına bu. İşverenin maliyeti yirmi dört bin lira bu işin. İşçiye karşılığı ise otuz bin lira. Ve bunu da ciddi bir kamu maliyesini sarsan bir durum olmadan ortaya koyuyorsunuz. on ile yirmi işçi arasında yanılmıyorsam dört bin liraydı. Ee, elli işçiye kadar iki bin lira. Pardon, yüz işçiye kadar iki bin lira. yüz işçiden daha fazla her bir işçi için bin beş yüz lira gibi işverenleri de rahatlatacak bir teşvik, yani destek primiyle, primde yaratılacak destekle bu iş sübvanse edilebilecek durumdaydı. Yani olması gerekeni söyledik. Nasıl yapılması gerektiğini söyledik ama dinlemek isteyene, ülkeyi yönetme becerisi olan bir kişiye. Şu görülüyor ki iki bin yirmi dört yılında vatandaşlarımız da bunu koyduğu, konulan sandığa iradeleriyle de yansıttılar. Maalesef ülkemiz Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından yönetilemiyor. Ne ekonomisi yönetilebiliyor, ne dış politikası, ne de hukuk sistemi. Hiçbir sistem yönetilemiyor. Bunu iki bin yirmi dört yılında vatandaşlarımız gösterdiler yerel seçimlerde. İnanıyorum ki iki bin yirmi beş yılında konulacak olan sandıkta da gösterece-, göstereceklerdir. Liyakatlı kadrolar, liyakate esas alan kadrolar yeniden Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetiminde yer alacaktır inancını taşıyorum.
iki bin yirmi beş dileklerini alayım. Ee, biz habere gideceğiz herhalde. Evet, habere gideceğiz.
Tabii ki. iki bin yirmi beşte tabii ki öncelikle sağlık ve mutluluk diliyorum. Hem sizlere, hem kendime, hem bütün toplumumuza sağlık, mutluluk, huzur diliyorum. Ve iki bin yirmi beşte tıpkı iki bin yirmi dörtte olduğu gibi değişen bir Türkiye hayalim, hayal ediyorum. Ve bunun gerçekleşeceğine de inanıyorum. Ee, hiçbir yurttaşımızın umutsuzluğa hapsolmasını istemem. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu her zaman her yerde umut var demektir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi kurulduğu günden bu yana topluma huzur olma, umut olma misyonu yüklenmiştir. Bu misyonun da bir gereği olarak konulacak, ümit ediyorum tekrar dediğim gibi sağlık, mutluluk dışında ümit ettiğim şey yeniden bir sandığın gelmesi, e, vatandaşlarımıza ve bunun geleceğine de inanıyorum. Yeniden e, umut olma misyonu olan partinin ise iktidara gelmesi olacağını hayal ediyorum, istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ağzına sağlık. Ee, özel yayınımız devam edecek. Şimdilik bir ara verelim.